Programınızın yoğun olduğunu biliyoruz. Dilediğiniz zaman bilgi alma ve sipariş verme kolaylığı işinizi yürütmenize yardımcı olacaktır. Bu yüzden Avrasya Foodie'yi tasarladık. Tamamen sizi düşünerek yapılmış bir sipariş sitesi. Devrim niteliğinde bir çevrim içi satın alma ve gıda deneyimi. Türkiye'de bir ilki başarmak için çıktığımız yolda sadece bir online gıda satış sitesi değil, 360 derece bir satın alma deneyimi yarattık. Sizin beklentilerinize ve ihtiyaçlarınıza göre hazırladığımız bu sitede ihtiyacınız olan tüm bilgileri kolayca dilediğiniz cihazlarınızdan avucunuzun içinde bulabilirsiniz. Ne istediğini bilenlerdenseniz kolayca arama çubuğundan dilediğiniz ürüne erişebilirsiniz. Veya ürün kataloğumuzu gezip size en uygun ürünü bulabilirsiniz. Hem de size özel fiyatlarla. Her ürün detaylı açıklamaya sahiptir. Nereden geldiği, paket içeriği, avlanma yöntemi, sertifikaları, besin değerleri, pişirme önerileri ve şefin tavsiyeleri. Alışveriş sepeti sayfasında seçtiğiniz ürünlerin miktarlarını değiştirebilirsiniz ve dilediğiniz ürünü sepetinizden kaldırabilirsiniz. Siparişinizi tamamladıktan sonra sipariş onayı e-mailinize iletilecektir. Siparişiniz onaylandıktan sonra ekranınızdan siparişinizin nerede olduğunu, geçmiş siparişlerinizi, güncel borç bakiyenizi, son ödeme tarihini takip edebilir, ödeme ekranından kolayca ödeme yapabilirsiniz. Çift kullanıcı özelliğiyle dilerseniz ikinci kullanıcı için bazı bilgilere olan erişimi kısıtlayabilir ve sipariş oluşturan kişi için sadece sipariş verme bölümünü aktif edebilirsiniz. Her siparişinizden sonra yapabileceğiniz geri bildirimlerle alışveriş deneyiminizi puanlayabilir, bizlere görüşlerinizi iletebilirsiniz. Biz de kendimizi geliştirebilir ve sizlere daha iyi hizmet sunabiliriz. Hemen üye olun ve Avrasya Foodie'nin kolay alışveriş deneyimini yaşayın. Avrasya Foodie, the excellent food tailor.